Birlikte tavşanı e, kar topuyla birlikte Dubai çikolatası, yeni bir Dubai çikolatası deniyoruz. Şimdi açalım. Fiyatı dört yüz T L. Açıyorum. Evet, açalım. Şöyle.
Wow. O da merak etti Dubai çikolatasını.
Böyle arkadaşlar. Ee, böyle çok kalın, güzel.
Evet, tam kalın.
Ağır çok, dokun.
Çok dokunmayayım, taşını elledim. İşlerim şimdi şunu da elleyeyim.
Şimdi arkadaşlar o herkesin yaptığı klasik şeyi yapıyorum. Tabii yapabilirsem.
Oo, çok iyi oldu.
Oo. Bayağı güzel. Şöyle bakın. Şöyle bir Dubai çikolatası. Şimdi Melis'le birlikte tadına bakacağız. Oy. Oo. Al bakalım Melis. Tadına bakıyoruz.
Oh.
Oo.
Çok güzel.
Hmm. Bence bayağı güzel.
Evet. İçi şeyle.
Bol kadayıf ve Antep fıstıklı arkadaşlar.
Antep fıstıklı.
Ee, bir de e, yani diyeceğimi unuttum ya. <laughs> Kalın. Çok iyi. Ee, bence geçen aldığımdansa bu daha iyi. Ee, alacaksınız bunu alın. Şimdi on üzerinden puanlıyoruz. Melis.
Yedi.
Niye üç puan kırdın?
Bilmiyorum. <laughs> Yani ne bileyim, o kadar güzel gelmedi. Ben yedi verdim. Ya da sekiz olabilir. sekiz olsun.
Ben dokuz veriyorum. Bir puan da bir puan da azıcık fazla şekerli kaçtığı için kırdım. Gayet güzel şöyle bir kutuda. Eğer videoyu evet ağır, acık acı ağır işte şekerli fazla.
Ama ağır. Ağır.
O yüzden ben dokuz verdim. Ama diğer her şey güzel. Eğer videoyu beğendiyseniz eğer videoyu beğendiyseniz <laughs> like atmayı, <laughs> abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.